Babaannen güzel yemekler yapmış Meyra.
on ikiyi yapmadık, yaptık.
Babaannemin.
B, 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 B. Aa, bunu.
Ee, hani geldik? Ee, gelmemişiz. Abi, abi bizi de takip ediyor.
Geldik.
O da
Aa, bayat yok.
hani e, hani bayar?
Evet, geldik babaanneye. Senin yüzünden de dersimi yapamadım diyor bana. Diye çorbası. Turşu.
Çok güzel şey çorbası var.
Ne? Yemek yeme gel.
Şehriye çorbası kıymalı.
Gel yemek yeme hadi.
E, hani mis gibi.
Aa.
Yemeklerimi çek.
Hadi. E pilav da vardı.
Asiye yemek pişiriyor gelin. Ne?
Bulgur da vardı orada. Bu ne anne?
Kuru fasulye.
Ama kaynıyor.
Dibi tutmasın.
Onu yeni pişirdim. Yok.
E
Sirkelerimi süzmeden evvel böyle şişelerimi yıkamıştım. Daha iyi kurusun diye hem de dezenfekte olsun diye fırında ısıtıyorum. Yani altmış derecede falan, altmış yetmiş derecede ısınacak. İyice kuruduktan sonra sirkemi süzebilirim. Şimdi bunu bekliyorum. Şişeler fırındayken size şöyle sirkelerimi göstereyim. İkisi de elma sirkesi. Birisi kırmızıydı, birisi yeşildi ama hangisinin hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Birazcık renk tonu var. Bu daha turuncu gibi, bu daha sarı gibi. Şöyle yapmış, dibine çökmüş. Tekrar yapmaya başlamış. Buradaki ince. Böyle. Şöyle sirke anaları çok güzel gözüküyor. Şunu da göstereyim. Çok güzel. Şimdi ben bunu bir süzeyim. Şişeleri kurutmamdaki amaç su sirke ile temas etmeyecek, yoksa sirke bozulabilir. O yüzden şişeler, yani kullanılan sirkede kullanılan gereçler kuru olması gerekiyor.
Şöyle bir parçasını aldım. Kayıyor elimden. Bakın yırtılmıyor. Çok ince olmuş ama böyle çok kayıyor elimden. Böyle. Şurada dursun. Toplamda sekiz litre sirkem çıktı. Şunların posası, yani dip kısımdaki olduğu için böyle biraz daha koyu. Bunları normal dolapta saklayacağım. Çocukları yatırdım. Şimdi ben çocukların yarın sabah hem yemesi için hem de okula götürmesi için poğaça yapacağım. Ben de ilk defa deniyorum. İnşallah güzel olur. Şimdi burada iki yüz elli gram kadar tereyağı var. Şöyle üç tane yumurta, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir tane tam, bir tane de çeyrek bardak su, iki paket kuru maya, ee, burada hepsi yok. dokuz su bardağı kadar un, sekiz de olabilir, belki daha da düşük olabilir. Çok cıvık bir hamur olacak. Şimdi başlayalım. Yağın üzerine yumurtayı ekliyorum. Tuzu ekliyorum. Şeker. Şimdi bunları çırpıyorum. Şimdi elimle yoğurmaya devam edeceğim. Suyu ilave ediyorum. Ilık su bu arada.
Unu ilave ediyorum yavaş yavaş. Evet, hamur tamamdır. Şimdi on dakika dinlenecek. on dakika kadar dinlendirdiğim hamuru şimdi parçalara ayıracağım. kırk derece fırında on beş yirmi dakika mayalanacak. Sonra da yüz altmış ya da yüz yetmiş derecede pişirmeye devam edeceğim. Birinci tepsim pişti ve çok güzel gözüküyor. Ve sıcaklığı gitsin. Yumuşacık, çok güzel oldu.